Evet, tekrar hayırlı olsun diyorum. İnşallah buradan geçecek doğalgazla Suriye'deki kardeşlerimizin evlerine, hanelerine elektrik hizmeti artarak verilmeye devam edecek. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah diyerek bu vanayı hep birlikte çeviriyoruz. Buyurunuz.
Evet, tarihi ana hep birlikte şahit oluyoruz. Türkiye-Suriye doğalgaz boru hattı açılışını gerçekleştirdik ve Azerbaycan'dan Suriye'ye doğalgaz arzı başladı.
Ve tarihi anlara tanıklık ediyoruz sevgili izleyenler. Türkiye-Suriye doğalgaz hattı an itibariyle artık vanaların çevrilmesiyle birlikte de açıldı diyebiliriz. Bakan Bayraktar, çalışmalarımız tamamlandığında Suriye'deki 1.6 milyon hanenin elektrik ihtiyacını karşılıyor olacağız dedi. Önemli bir yine açıklamaydı.
Efendim, şimdi günün anısına bir fotoğraf karesi alıyoruz. Ardından Sayın Bakanımızı, Sayın Konuk Bakanları ve Sayın Başkanı hemen sağ taraftaki doğalgaz boru hattının bir parçası olan günün anısına imzalamaları için
Şimdi aile fotoğrafları bir taraftan çekiliyor. Suriye ile enerji alanında da ilişkilerini ilerleten Türkiye, Aralık 2024'te Baas rejiminin yıkılmasının ardından Suriye'deki hayatın yeniden normalleştirilmesi amacıyla çalışmalara başladı biliyorsunuz.
yan tarafa davet edeceğiz. Sevgili arkadaşlarım yönlendiriyorlar.
Önemli adımlar atıldı ve bu kapsamda da zarar gören doğalgaz boru hatlarının onarılması 21 Mayıs'ta Kilis'ten Halep'e uzanan bağlantıda tamamlandı ve günlük 6 milyon metreküp gaz taşıma kapasitesine sahip hattan ihracat bugün başlıyor ve bu hattan taşınacak gaz yılda 2 milyar metreküpe ulaşabilecek sevgili izleyenler.
Evet, bugün tarihi ana hep birlikte şahitlik ettik. Türkiye-Suriye doğalgaz boru hattı açılışını gerçekleştirdik ve Katar'ın desteğiyle Azerbaycan'dan Suriye'ye doğalgaz arzına başlama törenini Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Alparslan Bayraktar, Suriye Enerji Bakanı Sayın Muhammed Elbeşir, Azerbaycan Ekonomi Bakanı Sayın İsmail Cabbarov ve Katar Kalkınma Fonu Başkanı Sayın Fahad Hamad El Sulati'nin teşrifleriyle gerçekleştirdik ve
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar 30 Temmuz'da Suriye'ye doğalgaz ihracatında Türkiye'nin Azerbaycan ve Katar'la işbirliği yapacağını duyurmuştu. Ve bu kapsamda da Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelen doğalgaz Kilis üzerinden Suriye'ye iletilecek.
doğalgaz boru hattının bir parçasını yine günün anısına imzalıyorlar. Sayın Bakanlar ve Sayın Başkan.